İstanbul Sarıyer'de yaşayan Muzaffer Kayasan 2020'de koronavirüse yakalandı ve o günden bugüne tam 14 aydır karantinada. Kayasan'ın yaptırdığı 78 testin tamamı pozitif çıktı. Koronavirüsle yaşayan adam yetkililerden yardım istiyor.
2020 tarihinde Covid'e yakalandım. 2020 tarih, 19-2020 tarihinden itibaren de Covid'le yaşıyorum.
14 ay önce koronavirüse yakalandı, bir daha negatife dönemedi. İstanbul Sarıyer'de yaşayan lösemi hastası Muzaffer Kayasan, 2020 yılının Kasım ayında koronavirüse yakalandı. Hastanede tedavi gören Kayasan, taburcu olmasına rağmen testi bir türlü negatife dönmedi.
İlk Covid olma sürecim şöyle, karantina içindeydim. Yani Covid lösemi olduğum için çok dikkat ediyorduk. Bu süreçte bir yerde yakalandık. Nerede yakalandığımızı da bilemiyorum. Çok ağır enfeksiyon geçirdim. İlk 9 ay kaldım. Tekrar hastaneye yattığımda hala Covid'imin devam ettiğini söylediler. Toplamda totalde 14 aydır Covid'le beraber, hatta 14 ayı da geçti, Covid'le beraber yaşıyorum.
Kayasan'ın eşi de oğlu da negatife döndü. Ancak kendisinin testi sürekli pozitif çıkıyor.
10 gün kaldı eşim yanımda, negatif çıktı. Benden bulaşan bir şey yok. Ben kimseye bir şey bulaştırmıyorum, sıkıntı bende.
Uzun süredir torunlarını göremeyen talihsiz adam yetkililerden yardım istedi.
Torunum var mesela, o öbür evde geliyor, işte camın arkasından görüyoruz. Yani insan dokunmak istiyor. Yani Türk Hava Gazetesi olarak gönüllüyüm. Ama sistem beni kabul etmiyor. Doktora gidiyorum, bakıyor, diyor ki Covid'sin diyor, uygun değilsin diyor. Ben ne yapacağım şimdi, bana bir çare gösterin. Bizde böyle işte.